yüz altmış bir. İtme ve momentum. Meşhur dinamik formülümüz F eşittir M çarpı A. Bu formüldeki A da ivme delta V bölü hız değişimi bölü zaman değişimi. O zaman F eşittir M defa A yerine delta V bölü delta T yazarız. Daha sonra delta T'yi sol tarafa aldığımızda F çarpı delta T eşittir M defa delta V yerine V son eksi V sıfır yazarız. Evet, içinde üç tane vektör var. Mayın tarlası gibi bir formül. F çarpı delta T itme, birimi Newton saniye. M çarpı delta V momentumun değişimi, kilogram çarpı metre bölü saniye, ikisi birbirine eşit. Örnekler. Kütlesi iki kilogram olan bir cisim sürtünmesiz yatay düzlemde dört metre bölü saniyelik hızla gidiyor. Bir ağacın çevresinden dönüyor, üç metre bölü saniyelik hızla geri gidiyor. Bunun momentum değişimi nedir? Delta P M defa V son eksi V sıfırdır. Kütle yerine iki yazarız. Son hızı üç yazarız. Eksi ilk hızı yerine üç ve dört ters yönlü olduğu için eksi dört yazarız. Evet, M kütleli bir topu bir duvara otuz metre e, V hızıyla atıyoruz, otuz derecelik açıyla. Aynı şekilde o da otuz derecelik hız e, açıyla ve aynı hızla sapıyor. Duvarın uyguladığı itme nedir diye soruyorum. Evet, ilk momentum otuz derece açı yapacak şekilde M V. Son momentumda otuz derece açı yapacak şekilde M V. Delta P de P son eksi P sıfır. Unutmayın, çıkartma işlemi yaparken başlangıçlarını aynı noktaya getiriyorduk. Başında eksi olanın ucunu diğerinin ucuna birleştiriyorduk. O zaman eşkenar üçgen oldu. Delta P eşittir M V. Kütlesi sıfır virgül dört kilogram olan bir topu bir virgül sekiz metreden yere bıraktım. Top duvarla yerle sıfır virgül iki saniye temasta kaldıktan sonra sıfır virgül sekiz metre yüksekliğe kadar çıktı. Yerin topa uyguladığı kuvvet nedir diye soruyorum. Evet, bir virgül sekiz metre yüksekten hangi hızla yere çarptı? V kare eşittir iki G H. iki çarpı on çarpı bir virgül sekizden V kare otuz altı, V altı metre bölü saniye. sıfır virgül sekiz metre yükseğe çıkabilmiş olması için yerden hangi hızla kurtulmuş olması gerekir? Yine V kare eşittir iki G H, dört metre bölü saniye. F çarpı delta V delta T eşittir M defa V son eksi V sıfır. F Delta T yerine iki bölü on, sıfır iki denir. iki bölü on yazılır. Eşittir sıfır dört kilogram yani dört bölü on. Parantez içinde son hız dört eksi ilk hız eksi altı. Dolayısıyla F eşittir yirmi Newton saniye.